زندان اسکندر؟
Turkey.
ای خدا چی کار داری اینجا میای؟
Bu evde bir Zerdüşt yaşıyor arkadaşlar.
The mosque Aya Sofiya.
Zerdüşt dini için toprak çok kıymetli. Cesetlerinin akbabalara yem edildiği kule. İbadetlerini aydınlığa, ateşe ve güneşe bakarak yapıyorlar. Bu videoyu kapatmayın. Dikkatli izleyin, dikkatli dinleyin. Çok etkileneceksiniz çünkü ben çok etkilenmiştim. Günaydın arkadaşlar, günaydın. Ve Yezd'eyim. Çöllerin, rüzgarların, zerdüştlerin, ateşlerin şehri Yezd'eyim. Çok yazdınız Instagram'dan Yezd'e git, Yezd'e git, Yezd'e git, tekrar git. Geldim. Tekrar Yezd'eyim. Kaldığım hostelden ayrıldım şimdi. Önce sokakları gezeceğiz. Sonra Zerdüştlerin eski bir adeti var burada. Onlardan bahsedeceğim. Ama önce bir dar sokaklarda kaybolalım istiyorum. Hatta kaybolmadan önce bak. Görüyorsunuz değil mi? Bakdir bunun adı. Bakdir Kaşan videosunda da bahsetmiştim size. Klima. Eski dönemde klima görevi geliyor. Çöl iklimindeyiz, çöl şehrindeyiz. Bir yerden havayı alıyor, diğer bir baktirden çıkarıyor. Bakar mısınız sokakların güzelliğine? Sürekli böyle harabe yerlere çıkabiliyor. Bir anda yolunuz bir harabenin önüne çıkabiliyor. Şimdi şuraya çıkmak istiyorum ama atlamam gerekiyor sanırsam. Oh! Bir yandan da ayağımdan öyle bir kayıyor ki şeyler, toprak, kerpiç. Burası olabildiğine güzel bir şehir. Hep böyle kerpiçten yapılar ama tabii bunlar hep burada yıkılan yapılar da var. Baksanıza şu görünüşe. Sapsarı şehir. Bak. Hep evmiş bunlara. Ev olarak kullanılmış eskiden. Tabii şimdi kimse yok. Lan iki atladık, yorulduk. Yaşlandın Uğur Kola be. Vallahi yaşlandın. Dizim de sakat bir de benim. Eski dönemden top oynadığım dönemden kalma ufak bir sakatlığım var. Biraz dikkat etmem gerekiyor atlarken zıplarken ama bana mısın demiyorum, yemin ediyorum. Dağ bayır gidiyorum, geziyorum. Bir gün götü başı bırakacağım bir yerde ama bakayım ne zaman. Şimdi haritasız yürümeye çalışıyorum ama şimdi hem kaybolmak için hem de daha iyi görüp tanıyabilmek için. Yani bir yeri keşfetmek istiyorsan kaybolacaksın. Bence. Kayboldum. <laughs> Yani şuraya gittim ama çıkış yokmuş. Bir eve çıkıyormuş. Sağ taraf bir evmiş. Geri dönüyorum.
Hava iyi. Ben zaten çok üşüyen bir yapım yok benim. Çok üşüyen bir adam değilim. Ee, ama hırkam çantamda. Hırkamı gene de çantama aldım. Çantamda geziyorum hırkam. Oh.
سلام.
Selam.
سلام.
Çetori.
اوکی.
Çetori.
خیلی خوب.
Hubem.
خیلی. شما کجا؟
Bu kadar. Finish Farsiya. Finish.
فارسی.
Bitti.
خب اوکی.
<laughs> Thank you.
من حاضر اوکی.
Farsça öğrendim. Artistlik yapıyorum insanlara. Selam, nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Görüşürüz. <laughs> Bu kadar. Bu sokaklar neden bu kadar dar biliyor musunuz? Bu hatta geniş hali, daha dar sokaklar da var. Bu sokakların ismi Zerdüşt dininde Barış Sokağı olarak geçiyor. Neden böyle dar yapılmış? Neden adı Barış Sokağı? Anlatayım size, çok şaşıracaksınız. Ben çok şaşırmıştım ve çok etkilenmiştim. Şimdi buraya bir köy düşünün. Köyde iki tane küs insan var, tamam mı? Birbirlerine küsmüşler. Bu dar sokaktan biri bu taraftan geliyor da biri bu taraftan gidiyor. Yani yan yana geçmek zorunda kalıyorlar. Küs oldukları halde bu dar sokaktan yan yana geçip eğer barışmıyorlarsa ve ya, muhabbet etmiyorlarsa ve bunu köy ahalisinden herhangi biri görüyorsa bunu tüm köye yayıyor ve o iki insan tüm köyde ayıplanıyor arkadaşlar. Ne kadar ince, ne kadar güzel bir düşünce değil mi? Çok çok ama çok anlamlı bir düşünce. O yüzden bu sokakların adı, bu dar sokakların adının birçoğu Barış Sokağı, bilginiz olsun. Anlatmak istedim size, sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi dar sokaklarda yürümeye devam ediyorum. Buranın sembollerinden, ya Yezd'in sembolü denilen bir cami var. Amir Çakmak Camii diye. Şimdi tam meydanda o. Oraya da gideceğim. Orayı göstereceğim size. Şimdi şehir tarafına çıktım. Amir Çakmak'a doğru yürüyorum. Tam karşımda görüyorum. Bir yandan böyle insanların yüzüne bakıp çekemiyorum kamerayla ama en azından arkamdan görün insanlar. Mesela şu an abiler kesin arkamdan kameraya bakıyorlar. Arkamdan görün istiyorum şehri. İkiye ayrılıyor ya, Mardin gibi. Eski ve yeni şehir gibi düşünün. Bir taraf eski, bir taraf yeni. Yani bir taraf hep kerpiç, bir taraf adamlar çok kötü bakıyor. Merak ediyorlar kimim ben diye. Ve Amir Çakmak. Şimdi geldim Amir Çakmak Camisi. Şehrin simgelerinden, şehrin sembollerinden bir tanesi burası arkadaşlar. Baksanıza ne kadar tatlı ve ne kadar güzel görünüyor. Bu etrafı da olabildiğine kervansaray. Yani şöyle kervansaray burası. İçerisinde dükkanlar, hamam bile var. Şu zaten hemen şu alttan pazara dalıyorsunuz. Bir pazar girişi burası. Pazar var burada. Dükkanlar, hamamlar. Çok büyük bir yer burası. Yezd'in sembolü burası. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Geçen sene geldiğimde Öğrenmiştim ben de. Şurada pencereler var bak. Bu hep üstte müstte hepsinde hepsinde var bak. Şu tarafta da var. Burada da var. Ne biliyor musunuz bu? Bu gün batarken burada inanılmaz bir görsel şölen oluşuyormuş. O caminin o pencerelerinden güneş batarken buraya yansıyormuş. İşte harika bir görsel şölen oluşuyormuş ve o yüzden akşamları burada gün batımında çok kalabalık oluyormuş. Şöyle baksanıza ne kadar şık ve ne kadar güzel görünüyor ya. Bu farklı bak. Gene şey taşlamaları aynı ama İran camisinden bir tık daha farklı görünüyor bu Yezd'deki cami. Bence çok güzel görünüyor. Çok şık görünüyor. Burada bir su müzesi var. Ee, geçen sene girmiştim. O yüzden girmeyeceğim. Daha doğrusu size göstermeye göstermeye dair bir şey yok yani. Sadece resimler var. Bir de ortada dilek havuzu var. Su para atıyorsunuz, dilek tutuyorsunuz. Neden su müzesi yapmışlar biliyor musunuz? Zaten hemen şu karşımda. Şurası Yezd Water Museum diyor. Neden yapmışlar biliyor musunuz? Çöl iklimindeyiz. Su çok değerli olduğu için suyun zamanında nasıl geldiğinden bahsediyorlar. Şöyle anlatayım size. Çöl videomda Underground yeraltı şehrinde su nasıl geliyordu hatırlıyor musunuz? Onlardan bahsettikleri bir müze. Şimdi bu eski şehri yukarıdan gören bir kafe bulacağım. Orada bir çay kahve içip size hem buranın kafesini göstereceğim. Çok güzel kafeleri var. Hem de şehri bir yukarıdan göstereceğim. Sonra Zerdüştlerin burada eskiden gömüldüğü bir yer var. Çok farklı bir şekilde gömülüyorlar. İran'a gelme sebeplerinden bir tanesiydi geçen sene. Gene oraya gideceğiz. Çok seviyorum böyle sokaklarda yürümeyi ya. Ne kadar güzel, ne kadar dar. Haritadan konum aldım ama bir tane geçen sene gittiğim kafe. Orayı bulmaya çalışıyorum şimdi. Oraya gidip rüzgar da çıktı şansıma. Gün batımını inşallah izleriz. İşte hayat bu kadar acımasız. Hayat bu kadar acımasız. Bu teyzem en az yetmiş yaşında, yetmiş beş yaşında. Önde bir nesil, arkada bir nesil. Ey yavrum. İçim gitti ya. Demin sordum yardım edeyim mi teyzem diye. Yok dedi. Ya da anlamadı, bilmiyorum. I don't understand.
زندان اسکندر؟
Turkey. Türkiye.
ترکیه؟
Yes.
نه. ها، کجا میری تو حالا؟
Bilmiyorum nereye gidiyorsan.
زندان اسکندر؟ ها.
Gel.
ترکیه.
Türkiye.
آه. میگم very good, thank you. میگم بلدی.
Thank you. No, no problem.
Very good, thank you.
Yerim seni.
Thank you better.
Aferin ve thank you biliyor. Şu an sadece onları söylüyor bana.
یعنی خدا سیکار داری اینجا میای.
Çok tatlı.
خدا خدای از کون آوردی این خدا که به جون ستون واسیده یه فرستاد برام.
Çok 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 tatlı. Dediği tek şey neydi biliyor musunuz? Her bak önüne gelen herkese, gördüğü herkese Türkiye, Türkiye, Türkiye deyip durdu. Memnun, yani çok iyi deyip durdu sürekli. Gideceği yere kadar getirdim. Sanırsam onları satıp akşam evine yemek getirecek. Bilmiyorum ki. Kafe şurada herhalde. Oraya şimdi gideyim. Bir dinleneyim, çay kahve içeyim. Sonra e, Zerdüştlerin tapın şeyine, sessiz kulelere gideceğiz. Hem bir sanat galerisi hem kafe. Bak adı da bu, gelirseniz Painting Cafe Rooftop. Şöyle çıkıyoruz.
E, Kahve Yazdi.
Yes.
Yazdi.
Yes, Yezdi kahve. Huzur doluyorum şu an. Şu an huzur doluyorum. Kafemin güzelliğine bakın. Biraz soğuk oldu ya. Üşüdüm biraz. O yüzden hırkamı çantama almıştım. Onu giydim. Havalar iyi burada ya genel olarak. Yani Yezd'de daha da sıcak hatta. Ama bugün şansıma rüzgar var. Gün batımını izlemek istiyorum ama umarım. Eğer bu videoda gün batımı olmazsa bir diğer Yezd videosunda olacak. Kesin olarak olacak yani. Merci.
خواهش می‌کنم.
Kahaş.
خواهش می‌کنم.
Nuşecan.
می‌شه جان.
Nuşecan. Afiyet olsun. Türkçe afiyet olsun.
آها، آفیتوس.
Afiyet olsun. Evet.
آفیتوس.
Merci.
خواهش می‌کنم.
Sunuma bakar mısınız sunuma? Bu Yezd'in özel kahvesiymiş. Yezd'de özel bir kahveymiş. Şekerin üstündeki gülün güzelliğine bak. Oha. Oha çok güzel. Oha çok iyi be. Geldiğinizde kesin Yezd kahvesinin için acı da değil, tatlı böyle hafif. Tam yukarıdan gösteriyorum işte şu an Yezd'i size. Kafenin tam en üstünden.
Şimdi kafeden ayrılıyorum. Taarruf yaptı abi. Kabul yoktur diyor. Parayı verdim, kabul değildir diyor. Önce kızına verdiğim parayı almadı. Şey, babasını çağırdı, babası geldi aldı. Yani o taarruf yapıyor. Yok diyor. Ger- gerçekten gerçi taarruf yapmamış da olabilir abi. Çok işten almamak istemedi. Ben verdim. Bu içtiğim kahve beş T L falandı arkadaşlar. dört buçuk beş T L'ye geldi. Şimdi İran'a gelme sebeplerinden bir tanesi olan sessiz kulelere gidiyoruz. Taksi çağıracağım şimdi Snap'ten. Ama nereden gidiyorum? Sokaklar çok dar olduğu için tabii. İster istemez şehrin tam göbeğini bulamıyorum. Bak, Kaşan'da anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? İki tane tokmak var. İnce ve kalın. Bu evde bir Zerdüşt yaşıyor arkadaşlar. İnce çaldığında kadının geldiğini anlıyorlar. Kalın çaldığında erkeğin geldiğini anlıyorlar. Bu Yezd'de bu kapılardan gördüğünüzde anlayın ki o evde bir Zerdüşt yaşıyor. Şimdi taksiye binmek için şehre çıkmam lazım ama vallahi billahi kayboldum ya. Gidemiyorum ki. Ne kadar sokaklar dar. Ne kadar dar. İşte Barış Sokağı. Anlattım ya, Barış Sokağı işte. Şimdi bulamadım çıkışı. Artık arabanın geçtiği bir yer buldum. Bekliyorum burada. Aha da buldu. Snap çağırdım. Snap, hani bu anlatmıştım ya, bir uygulama burada. İran kartı gerekiyor. Çok ucuz. Yani on kilometrelik yol yüz kırk bin tümen. Gene yani dört buçuk T L'ye falan on kilometre yol gideceğim. Şimdi taksi buraya gelecek. Beni o direkt oraya getirecek. Yani hiçbir kazıklanma riskiniz yok arkadaşlar. Her şeyi buradan takip edebiliyorsunuz. Parasını, taksi nerede?
You visit Iran?
Yes. Visit Iran.
Ah, you visit Yazd?
Yes. Kaşan, Tebriz, Tahran, İsfahan.
Oh, Turkey, very good.
Yes.
The mosque Aya Sophia.
Yo, nice.
The mosque Sultan Ahmad.
Evet. I know. Wow, <laughs> nice, very nice.
Turkey, very good, very good, very nice, very nice.
Yes, Turkey is beautiful country.
Mm. Uh,
Esnef.
<laughs>
Hodafes.
Goodbye.
Hodafes.
Goodbye. خداحافظ.
Arkadaşlar geldim, sessiz kulelere geldim. Benim İran'a gelme sebeplerinden bir tanesi olan kuleler. Sessiz kuleler. Şimdi size anlatacağım. Hava değiştiyse dün geldim buraya. Çok rüzgar vardı. Ertesi çekmedim dün. Ertesi sabah uyanıp tekrar geldim. Şimdi burada iki tane kule var arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi şu an benim bulunduğum bölgedeki kule. Şurada da fark ediyor musunuz? Aşağıda kerpiçten evler var. Bunlar ne işe yarıyor? Zerdüştlerin burayla alakası ne? Şimdi ilk kuledeyim. Şimdi hepsini içeride size anlatacağım. Bu videoyu kapatmayın.
Dikkatli izleyin, dikkatli dinleyin. Çok etkileneceksiniz çünkü ben çok etkilenmiştim. Şimdi arkadaşlar, Zerdüşt dini için toprak çok kıymetli. Bu kule ve diğer kule Zerdüştlerin cesetlerinin akbabalara yem edildiği kule. Nasıl? Şimdi iyi dinleyin. Erkekler en dış kısma, kadınlar orta kısma, çocuklar ise en iç kısma gelecek şekilde diziyorlar, tamam mı? Bu demin gösterdiğim kerpiç evlerde de aileler bekliyor. Ta ki akbabalar gelip cesetleri etlerinden ayırana kadar, sadece kemikleri kalana kadar aileler orada bekliyor. Kalan kemikleri de toprağa gömmüyorlar. Ha bak demin gösterdim ya. Bu yuvarlak bir çukur var bu kulenin, cesetlerin dizildiği yerin tam ortasında büyük bir yuvarlak çukur var. Herhalde bir buçuk iki metrelik bir çukur. O kalan kemikleri, hala kemikler var. Geçen sene de vardı. Buraya atıyorlar. Bak şu an parmağımı gösterdiğim yerde var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum şu an ama o kemikleri de buraya atıyorlar. Gene toprağa gömmüyorlar yani. Çünkü toprakta şeytanın onların vücutlarını kirleteceğini düşünüyorlar. Çok farklı, çok değişik bir hikaye. Zerdüştlük dini çok başka bir din zaten. Onlar için toprak çok değerli. Onları da anlatacağım şimdi aşağıda. Şimdi aşağı ineyim, ailelerin kaldığı yeri göstereyim size. Zerdüştler Yezd'de yaklaşık on beş bin kişi arkadaşlar. on beş bin Zerdüşt var Yezd'de. Hindistan'ın Goa şehrinden sonra en çok Zerdüşt'ün yaşadığı ikinci şehir burası. Baksana ne kadar da güzel görünüyor yukarıdan. Şimdi ailelerin bekletildiği yere indim. Bayağı bir merdiven çıkmanız gerekiyor kulelere çıkmanız için, bilginiz olsun. Notlarımı almıştım. Zerdüştlük diniyle alakalı da bilgiler vereceğim size. Net bilgi vermek için yazdım. Yani unutursam bakacağım buradan. Şimdi burada, burada da cesetler yukarıdayken aileler bekliyor arkadaşlar. Bu kerpiç yapılarda aileleri bekletiyorlar. Bak odalar var. Şurada var. Şu kısımda var. Şurada var. Böyle inanır mısınız bilmiyorum ama ben böyle şey, bazı yerlerin enerjisi böyle bir ruhu olduğuna inanırım. Burası da benim için öyle bir yer. Sanki bir enerji var burada. Çok garip bir enerji var hem de ya. Çok farklı bir yer ya burası. Ben çok çok etkilenmiştim ya. Umarım size de güzel aktarabiliyorum. Hissettiklerimi, içimdekileri güzel size söyleyebiliyorum. Bu inancın tanrısı, baş tanrısı Ahuramazda. Zerdüştlük dininin kurucusu Zerdüşt adında bir peygamberle oluyor. Kur'an'da isminin geçtiği söyleniyor.
Zerdüştler için ateş iyiliği ve kötülüğü birbirinden ayıran kutsal bir güce ve kutsal bir bilgeliğe sahip. Zerdüştler ibadetlerini aydınlığa, ateşe ve güneşe bakarak yapıyorlar. Fark ediyor musunuz bilmiyorum. Açık bak. Fark ediyorsunuz değil mi? Çok güzel, çok garip bir dinmiş Zerdüştlük dini. Benim, ben çok etkilendim. Buradan da çok etkilendim yine. Bu dini araştırırken de çok etkilenmiştim. Olur da bir Zerdüşt, bak bunu söyleyeyim. Hala eğer bu şekilde gömülmek isterse, şimdi burada şehir çok yakınlaştı bu kulelere. Çok yakınlaştığı için cesetlerin şehri kirlettiğini düşünüyorlar ve burada şeye izin vermiyorlar. Cesetlerin tekrar gömülmesine bu şekilde izin vermiyorlar. Ama bir Zerdüşt, yani burada yaşayan bir Zerdüşt hala bu şekilde gömülmek istiyorsa Hindistan'dan başvurarak, Hindistan'a bir başvuru yaparak ailesi, cesedin ailesi Hindistan'da akbabalara yem edilebiliyor. Hindistan'da böyle bir kule var. Hala kullanılan bir kule var. İşin özü bu. Umarım size aktarabildim. Umarım hoşunuza gitti bu video. Yezd'den bir video daha gelecek. Yezd mükemmel bir şehir. Herhalde en çok kaldığım şehir burası olacak. Bir hafta yakın kalacağım. Beğendiyseniz yorum atıp e, beğenmeyi unutmayın. Siz ne kadar yorum atıp beğenirseniz benim videom o kadar ön plana çıkıyor. YouTube o kadar öneriyor videoyu. Şimdi ben biraz buranın bir atmosferini yaşayayım. Sonra hostele gidip dinlenirim. Buradan bir video daha gelecek. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.